Efendim, iktidarın dindar nesil yetiştirme programı sanıyorum başarılı olamadı ama kindar bir nesil hedefleri ziyadesiyle başarılı oldu. Evet, gençler kin duyuyor ama ne Cumhuriyete, ne laikliğe, ne de Atatürk'e. Kin duydukları haksızlık, eşitsizlik, umutları ve hayatları oldu. Elbette kin besledikleri de onları bu girdaba sokan sistemin ta kendisiydi. Her yer İmam Hatip oldu. Öyle bir hale geldi ki aileler İmam Hatip'e çocuklarını göndermek zorunda kaldılar. Baskının insan psikolojisine nasıl ters orantılı olduğunu hepimiz gayet net bir şekilde biliyoruz. Sonra da deizm arttı, ateistler çoğaldı diye dert yandılar. Çocuklar, aileler İmam Hatip'ten artık kaçıyor. Bunu ben değil, Milli Eğitim Bakanlığı verileri söylüyor. Son 5 yılda İmam Hatip öğrencilerinin %30'u okulu bıraktı ve İmam Hatiplerden kaçtı.
Bu niteliksiz ve gerici eğitimden kaynaklı çocuklar okulları terk ediyor. İmam hatiplerde bile durum maalesef değişmiyor bütün devletin desteğine rağmen.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın 2024-2025 eğitim yılı verileri İmam Hatip okullarında ciddi bir öğrenci kaybı yaşandığını ortaya koydu. Son 5 yılda İmam Hatiplerden 195 bin öğrenci ayrıldı. Verilere göre her 100 öğrenciden 30'u İmam Hatip eğitimini bıraktı.
Ve Anadolu İmam Hatip liselerinde 5 yıl öncesine göre okul sayısı 1472'den 1713'e çıkmış. Yani 241 okul daha yapılmış İmam Hatip Lisesi olarak. Diğer taraftan devlet okullarının tamamında azalma varken burada İmam Hatip Ortaokulu liselerinde ciddi bir artış var.
Eğitim Sen Genel Başkanı Kemal Irmak, iktidarın tüm yönlendirme ve desteğine rağmen İmam Hatiplerin tercih edilmediğini söyledi.
Anadolu İmam Hatip Liseleri lise sayısı, okul sayısı artarken 5 yıl içerisinde 575 binden 405 bine düşmüş ki arada 171 bin azalma var.
Bu veriler son 5 yılda İmam Hatip liselerinde kayıtlı öğrencilerin %29,74'ünün okulu bıraktığını ortaya koydu. İmam Hatip ortaokullarının öğrenci sayısı da 24.635 kişi azalarak son 5 yılda 714.297'den 689.062'ye indi.